iki bin yirmi beş sezonunu değerlendirmenizi istesek nedenleriyle birlikte.
iki bin yirmi beş sezonu e, Yuppi Travel bizim adımıza güzel geçti ama tabii ki her turizm sektörü için zor geçti. Bir sürü siyasi olumsuzluklar, savaşlar, depremler, bir sürü şeylerden bölgemiz de etkilendi. Ülke olarak biz de etkilendik. Ama genel olarak bakınca gene de bir şekilde biz bu dinamiğe alışık bir ülke olduğumuz için genel toparlayıcılığıyla güzel geçti. Ama tabii ki beklediğimizin genel olarak altında olduğunu düşünüyorum.
iki bin yirmi altı sezonuyla ilgili beklentileriniz neler? Varsa öngörülerinizi de almak isteriz.
Şu, şu şekilde öngörülerimiz bu sezon iki bin yirmi beş yılıyla hemen hemen aynı paralelde gideceğini düşünüyorum. Tabii ki bu ülkelerin teknoloji yatırımları, uçuş sayılarının artması, verdiğiniz hizmetin kalitesi ve dünya turizm fiyat endeksine göre bulunduğunuz konum, doğru konumlamalarda tabii ki bu pozitif etkiliyor. Ee, buna benzer bir sezon geçireceğimizi, belki her şeyin iyi gitmesi halinde bir tık bunun üzerinde bir iyi sezon geçeceğini düşünüyorum.
Peki A T F fuarını değerlendirmenizi istesek, bugün ulaştığı nokta itibariyle nasıl görüyorsunuz?
Yani evet, geçen, geçen yıl da katılmıştım.
Geçen yıllarda katılmış mıydınız?
Ee, şöyle söyleyebilirim, yıldan yıla çok, e, farklılaşarak daha kaliteli hale geldiğini düşünüyorum. Biz dünyada da hemen hemen bütün uluslararası fuarların hepsine şirket olarak da bireysel olarak da katılıyoruz. Daha önceden gittiğimizde bu Türkiye'de olan fuarlarla kıyasladığımızda ya bizim ülkemizde neden bu kaliteye, bu dizayn, bu katılım olmuyor diye düşünüyorduk ama A T F'nin bunu yavaş yavaş o bölgeyi kapattığını, gelen kitlenin de daha kaliteli hale geldiğini görüyoruz. Zaten aslında standlar, brandler evet çok güzel ama buraya katılımcının değeri arttıkça yurt dışından gelen katılımcılar da ona göre daha ilgi gösteriyor ve onların programlarına giriyoruz. Bence her yıl üstüne koyarak gidiyor. Ee, önümüzdeki birkaç yıl içinde de gerçekten insanların yıllık büyük firmaların, büyük turizm seyahat ajantalarının programlarına eklediği bir fuar olarak, e, adından söz ettirecek.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.